Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizinle şöyle bir iki şişle yaptığımız bir örneği paylaşacağım. Anlatımını gerçekleştireceğiz. Şimdi bu modeli nerelerde kullanabilirsiniz? Şöyle yine yandan da göstereyim. Bakın gerçekten çok kolay ve şahane bir model. Her örgünüzde kullanabilirsiniz. Özellikle bebek örgülerinde, yetişkin hırkalarında rahatlıkla kullanabileceğiniz hızlı ilerleyen bir model. Ona keza diğer örgülerinizde de kullanım sağlayabilirsiniz. Atkı, bere yapımında da kullanabilirsiniz. Şimdi modelimizin kurulumu 11 ilmek ve katları artı 2 tane de kenar ilmeği olarak ilmek sayınızı ayarlayarak şişinizi o şekilde ilmeğinizi atabilirsiniz. Ben bunu şu an bir bebe yünüyle yaptım. Orta kalınlıkta, çok kalın bir ip tercih etmemenizi rica ederim bu modelde. Kalın düşecektir çünkü şuraları biraz kabartmalı gibi duruyor. O yüzden kalın düşmemesi adına ipinizin orta kalınlıkta bebe yünü ya da bir tık kalın bir ip kullanım sağlayabilirsiniz. Şimdi modelimizin anlatımına ben buradan devam edeceğim. Sizler ilmek atarak lastiğinizi ördükten sonra direkt olarak örneği nasıl kurabileceğinizi şimdi buradan devam ederken anlatacağım. Modelimizi örgümüzün ön yüzünden kuruyoruz. Orta kalınlıkta bir yün ve şu anki şiş numara 3. İlk ilmeğimi her zaman örmeden alıyorum. Sonra ipimi arka tarafa atıp bir tane düz, ikinci düz ve üçüncü düzü örüyorum. Şişimde toplam 4 adet düz ilmeğim oldu. Modeli kuracağım bölüme geldim. Şimdi burada ipimi bakın arka tarafa attım. Şu ilmeği örmeden aldım ve yanındaki ilmeği bir tane düz ördüm. Tekrar ipim arka tarafta, bir tane örmeden aldım, diğerini ördüm. Bir tane örmeden aldım, diğer ilmeği ördüm. Bir tane örmeden aldım. Şimdi burada yine ilk başta yaptığımız gibi 4 adet düz ilmek örüyoruz. Şimdi tekrardan o bölüme geldik. İpimi arka tarafa aldım. Bir tane örmeden aldım. Bir ördüm. Bir tane örmeden aldım. Bir tane örüyorum. Bir tane örmeden aldım. Bir tane örüyorum ve son olarak bu ilmeği de örmeden alarak devam ediyoruz. 4 tane düz örüyoruz.
4 tane düzümü de ördüm. Bakın şu örmeden aldığımız ilmek kendini belli ediyor zaten. Şu 4 düz ilmeğimiz, tekrardan modele geldik. İpimi arka tarafa aldım. Bir tane düz, pardon örmeden alıyorum. Bir tane düz ördüm. Örmeden aldım. Bir tane düz, örmeden aldım. Bir düz. En son ilmeğimi de örmeden aldım. Aradaki 4 tane düz ilmeğimi örüyorum. Son olarak şurayı da göstereyim. Örmeden aldım 1. Örmeden aldım 2. Örmeden aldım 3. Örmeden aldım 4. Son kalan 4 ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamlıyorum. 11 ve katları artı 2 adet kenar ilmeği. İlk ilmeğimi her zamanki gibi örmeden alıyorum. İpimi arka tarafa atıyorum. Düz öreceğiz. 4 tane ilmeğimi bu şekilde düz örerek şurayı tamamladım. Şimdi örmeden aldığımız ilmekler bakın kendini şu şekilde belli ediyor. Şimdi burada yapacağımız işlem, ip arka tarafta, örmeden aldım. İpi arka tarafa ilettim. Bir tane düz. İpim ön tarafta, bakın şu şekilde örmeden aldım. Bir düz. Örmeden aldım. Bir düz. Örmeden aldım. Şimdi 4 tane düzümü örüyorum. Şimdi ipim benden tarafa, ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz aldım. Arka tarafa attım, ipi düz ördüm. Örmeden alıyorum. Yine aradaki 4 tane düz ilmeğimi örüyorum. Örmeden aldım. İpi arka tarafa atıp düz ördüm. Sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz.
Modelimiz 4 sıradan oluşmakta. 5. sıraya döndüğümüzde yine aynı ilk sırada yapmış olduğumuz işleme devam edeceğiz. Şimdi ön tarafa geldiğimizde bakın şurada haroşa örgü görüyorsunuz. Çünkü arka taraftan düz ilmek ördüğümüzde haroşa olarak işlem yapmış oluyoruz. Şimdi buradaki sırada ise 3. sıraya geldik ve artık modelimizin 3. sırasında ve tüm ilmekleri düz öreceğiz. Şu aradaki örmeden almış olduğumuz ilmekleri de düz örerek devam ediyoruz. Tüm örgülerinizde kullanabileceğiniz, özellikle bebek örgülerinde, şapkaları ve atkılarında kullanım sağlayabileceğiniz şahane bir model. Çok kolay. İlk sırada 4 tane düz, 4 tane örmeden, pardon 5 tane örmeden ve 4 tane de, çok özür diliyorum, 1, 2, 3, 4 tane örmeden ilmek alıyoruz ve aralarda 3 tane de ördüğümüz düz ilmekler var. Model bu şekilde kuruluyor. Şurası 7 ilmek ve arada da 4 tane düz yaptığımız bir örgü. Sıranın sonuna kadar düz örgümü devam ediyorum. Evet, son ilmeğimi de düz ördüm ve sıramı tamamladım. Bakın şöyle. Tüm sırayı düz ördüm. Şu örmediğim ilmekler de dahil olmak üzere. Arka tarafa geldiğimizde ise tüm ilmeklerimizi haroşa örüyoruz. Düz örmüyoruz. Bu sırayı tamamladıktan sonra ilk sırada göstermiş olduğum gibi 4 tane düz, bir örmeden bir örüyoruz, bir örmeden bir örüyoruz, bir örmeden bir örüyoruz şeklinde devam ediyoruz.
4 tane de aralara düz ilmeklerimizi ördükten sonra sıralarımızı bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi modelin 4. sırasındayım ben. Modelin kurulum aşaması tamamlandı. Ön sıraya döndüğümde yine modelin kurulumuna devam edeceğiz. Yine ön yüzden de göstereceğim. Bakın şöyle. Gayet güzel, şık bir model. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Ve zil butonunu aktif ettiğinizde her eklemiş olduğum videodan haberdar olacaksınız. Diğer sosyal medya hesaplarımı da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.